Herkese selam. Bugün çok klasik olan bir video ile karşınızdayım. Bu videomuz bilgisayar hızlandırma videosu. Kendi deneyimlerimi katarak bir tane video yapmak istedim dostlar sizlere. İyi seyirler. Öncelikle bilgisayarımızın güncelleştirmeleri denetle sekmesine giriyoruz Windows'umuzdan. Burada bir hatayla karşılanıyorum ben. Ee, siz belki karşılanmazsınız, ben çünkü crack indirdiğimden dolayı bir hatayla karşılaşıyorum. Siz burada güncellemelerinizi denetleyin. Güncellemeniz varsa ve driverlarınızda bir sıkıntı varsa onları çözebilirsiniz buradan. Ben tabii çözemiyorum. Bunu size gösteremiyorum. Ama bu size çok yardımcı olacaktır. İkincisi, ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra sisteme geliyoruz. Sistemde ekrandan en aşağı grafik ayarları diyoruz. Grafik ayarlarında buradayken sizde burada bir tane daha şey olabilir. Bunu etkinleştirin. Fakat bende yok ekran kartı desteklemediğinden dolayı. Buradan e, yüksek performans almak istediğiniz oyun veya farklı şeyleri buraya ekliyorsunuz arkadaşlar. Bu size yüksek performans veriyor. E, Valorant'ı mesela eklemek istedim. Riot'u komple, yani Valorant'ın komple hepsini ekledi. Bu da bu kadardı. Oyunlarınızı hızlandırıyor. Üçüncü olarak yine ayarlardan, ayarları Windows'tan açalım. Buradan uygulamalara giriyoruz. Uygulamalar nerede? Burada. Uygulamalara girdik. Buradan sizin işinize yarayamay-, yaramayacak şeyleri kaldırabilirsiniz. Burada işte megabaytları veya kilobaytları veyahut gigabaytları yazıyor. Burada hepsini görebiliyorsunuz. Varsayılan uygulamalar falan var. Biz buradan, e, başlangıca geleceğiz. Başlangıca geldikten sonra burası, yani bilgisayarımızın ilk açıldığında hangilerinin açılmasını istediğiniz uygulamalar gösteriyor. Bu buradan kapatabilirsiniz. Ayrıyetten görev yöneticisine girerekten burada da başlangıca basarsanız burada da etkinleştirildi, devre dışı bırakıldı. Mesela bunu devre dışı bırakabilirsiniz. Bunu etkinleştirebilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ama bunları kapatmanız, yani o bilgisayar ilk açıldığında kapatmanız sizin bilgisayarınız daha hızlı ve daha etkin açılmasını sağlayacak. Dördüncü yer başlangıçtı işte. Beşinci yere geçiyoruz. Beşinci yer yine ayarlara giriyoruz. Ayarlardan gizlilik bölümüne gireceğiz. Gizlilik bölümümüz, evet, girdik. Gizlilik bölümüne girdikten sonra geneldeki mesela bunlar sizde açıktır. Bunları kapatmanızı öneriyorum. Bunları kapattıktan sonra mürekkep oluşturma ve yazma kişileştirmesine giriyorsunuz ve burada sizde, yani direkt Windows on kullananlar direkt açık oluyor. Siz bunu yine kapatın. Kapattıktan sonra kameraya gelin. Kamerada eğer ki kameranız yoksa bunları direkt hepsini kapatabilirsiniz. Eğer ki kameranız varsa ve bir yer şeyde kullanıyorsanız kapatmanıza gerek yok. Fakat bende kamera olmadığı için ben hepsini kapatıyorum. Ondan sonra Burada arka plan uygulamalarına geliyorsunuz biraz aşağı indikten sonra. Arka planda çalışan bütün uygulamalarını size gösteriyor. Bunları hep beraber tek tek kapatalım arkadaşlar. Bu bilgisayarınızı sizin kasmanıza yol açıyor. Bakalım düzgün bir şey var mı? Hiçbir düzgün bir şey yok. Ben bunların hepsini direkt komple kapatıyorum. Kendim açınca zaten direkt kendisi açılacak. Sonra yine ayarlara giriyoruz. Burada oyuna geliyoruz. Oyuna geldikten sonra burada oyun modu yazıyor solda. Bunu açık yapıyorsunuz. Sizde kapalıysa bunu açın. Oyunlarda daha çok F P S alırsınız. Bu da bitti. Hızlı gidiyoruz fark ettiyseniz. Bu bilgisayara geliyoruz. Bu bilgisayara geldikten sonra bizim bir diskimiz var. Tabii benimki biraz dolu. Bu diski temizleyeceksiniz. Yani ben de temizleyeceğim. Burada diski temizleye basıyorsunuz ve hesaplanıyor vesaire şeyler oluyor. Burada bunları seçin. Bunlar çok da önemli şeyler değil. Geri dönüşüm kutusunu falan temizliyor. Sistem dosyalarına bakalım. Gereksiz bir sistem dosyamız varsa onları da kendisi temizleyecek. Bir güzel, bize güzel bir yer açacağını ben düşünüyorum. Bakalım hesaplansın bir önce. Bunu bekleyeceğiz galiba birazcık. Hala bekliyoruz. Biz bunu beklerken benim bilgisayarım birazcık yavaş olduğundan dolayı biz Windows artı R yazıp çalıştırı açıyoruz. Windows artı R. Direkt Windows'a da çalıştır yazabilirsiniz. Aynı şey. Kısa yolunu kullandım ben. Ha, bu arada disk geldi. Bunları temizlersek Windows Update temizleme. Bunlara basalım. Hiçbir sıkıntısı yok. Bunları temizleyebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Günlük dosyası falan cartı curtu. Buna tamam deyin. Dosyaları sil deyin. Bu kendiliğinden silecek. Biz bunu beklerken, yani büyük ihtimalle hızlı temizlemeyecek. Biz bunu beklerken çalıştıra gelelim. Buraya yüzde temp yüzde yazın ve girin. Bunu direkt C T R L A ve del, yani silin. Sizden bir izin isteyebilir, bir şey isteyebilir. Siz yine de onaylayın çünkü bunlar sizin gereksiz dosyalarınız. Devam. on dört bin tane dosyayı temizliyor şu an. Temizlesin. Bir de şuna bakalım. Aynen bu da gidiyor. Güzel. Ee, bunları atla diyoruz bu arada. Temizlememesi gerekenleri kendisi temizlemiyor zaten. Atla diyoruz. Evet. Bunlar geri dönüştürülüyor. Bunlar temizlendi. Çok güzel. Şimdi yine Windows R yapabilirsiniz ama ben hadi çalıştır diyeyim sizin için. Buraya yine boş temp yazın, yani yüzde başına falan koymayın. Bunu da yine C T R L A sil yapın. Ben önceden sildiğim için bende görünmüyor. Bir daha çalıştıra giriyoruz. Buraya prefet, prefect yazıyoruz.
Çok iyi telaffuz edemedim. Bunu da C T R L A ve sil yapıyoruz. Bunu da silsin. Bunu zaten direkt atla diyoruz. Bunlar önemli dosyalar olduğu için kendisi zaten direktmen silmiyor. Ondan sonra güce geliyoruz. Güç seçeneklerine. Bu zaten bizim, e, son şeyimiz. Sizde büyük ihtimalle güç tasarrufu veya dengeli önerilen olmuş oluyor. Siz daha çok F P S ve daha çok, e, kare hızı almak istiyorsanız bunu yüksek performansa çekin ki F P S'iniz oyunlarda ve Windows kullanırken yüksek olsun. Bu kadar ve dipnot geçiyorum size. Arka planınızda eğer ki böyle şaşafatlı şeyler varsa, görseller varsa bunları kaldırın. F P S'iniz düşükse eğer ki. Ama eğer, eğer ki bilgisayarınız çok iyi, zaten bilgisayarı iyi olan buraya gelmez de. Arka planınızı siyah yapın. Benim size tavsiyem. Bu da temizlensin kendiliğinden. Bunu bırakın temizlesin. En son geri dönüşüm kutusundan da hepsini silersiniz arkadaşlar, çöp kutusundan. Rahat erersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.